Havva Hoca ile çok dolaylı yollardan tanıştık. 2015 yılında tanıştım. 2016'da Havva Ekşi Büken Anadolu Lisesi'nin ilk mezunlarındanım. Onunla tanıştığımda bile bu okulda okuyabileceğim aslında çok mümkün değildi. Ama onun anlayışı ve güzel kalbi sayesinde Havva Ekşi Büken Anadolu Lisesi'nde okudum bir yıl boyunca. Üniversite sınavına hazırlanmak zaten çok zorlu bir süreç ve biz bu süreci en iyi şekilde bitirdik, tamamladık. Çok disiplinli bir hoca Havva Hoca. Çok korktuk aslında en başta, onun kurallarına uyabilir miyiz, bu kadar zor bir yolda onunla yürüyebilir miyiz diye. Ama bu sert görüntüsünün altında aslında o kadar güzel bir kalbi var ki bütün duygusal iniş çıkışlarımızı da kontrol etti. Çok eğlenceli bir yolculuktu bu. Çok güzel, çok bilgi dolu bir yolculuktu. Çok iyi hatırlıyorum gece birlere kadar biyoloji dersleri işlediğimizi. Gerçekten onun sayesinde çok iyi yerlere geldim. Eğer o olmasaydı şu an Marmara Üniversitesi'nde okuyor olmazdım. Bunu itiraf edebilirim bütün kalbimle. Çünkü gerçekten derse nasıl çalışmam gerektiğini bilmiyordum. Bir ders programı nasıl yapılır bilmiyordum. Nerede ne eksiğim var, sınav programı nedir, nasıldır hiç bilmiyordum. Ama Havva Hoca bunları bize çok güzel öğretti ve bünyesinde onunla birlikte çalışan öğretmenler o kadar iyiler ki her derste kendi alanlarında uzman insanlarla biz çalıştık. Onlardan ders aldık. Ne zaman bir şeyi anlamasaydık, ne zaman bir konuda takılsaydık bütün öğretmenlerimiz bize seferber olup elimizden tutup kaldırırdı. Keşke dediğim tek bir şey var. Keşke biraz daha <laughs> uzun olsaydı. Bir yıl okumak gerçekten çok azdı. Yani hem çok güzel bir ortam, hem çok sevgi dolu bir ortam. Aslında orası sizin aileniz gibi oluyor. Mezun olduktan sonra bile o anılarınızı, o günlerinizi o öğretmenlerden kopamıyorsunuz. Hala görüşüyoruz 3 yıl olmasına rağmen. Hala çok özlüyorum o günleri. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Burada çalışmayı öğrendiğim için şu an üniversitede de kendi bölümümde başarıyı yakaladım. Çünkü biz burada sadece üniversiteyi kazanmadık. Aslında bu hayatta nasıl güçlü durabiliriz? Bu hayatın getirdiği zorluklara nasıl göğüs gerebiliriz? Ve biz nasıl ders çalışmalıyız? Hedeflerimize nasıl koşmalıyız? Bunları da öğrendik. Ve burada ders çalışmayı öğrendiğim için bunu üniversitede de devam ettiriyorum. Saatlerce kütüphaneye girdiğimde sıkılmıyorum. Havva Hoca da bize bunu çok iyi öğretti gerçekten. Başarıyı sadece burada yakalamadık. Hayatımızın devamında da onun sayesinde artık daha başarılı bireyleriz. Anadolu Lisesi'nde çok eğlenceli günlerimiz de oldu. Aslında ders çalışmak çok bunaltıcı olduğu için Havva Hoca bunu daha iyi, daha eğlenceli hale getirmenin yollarını arıyordu her zaman. Ve YGS döneminden bir ay öncesinde hepimiz Rize'ye gittik, Rize kampına. Hayatımda unutamayacağım günlerdendir.
Orada çok korktuk. <laughs> Asla tatil yapamayacağız, çok ders çalışacağız. Havva Hoca çok disiplinli diye. Fakat orada da bizi nasıl iyi hissettireceğini çok iyi biliyordu. Sabah 10'da denemelerimiz oluyordu. Çok güzel kahvaltı yapıyorduk öncesinde. Hatta şunu ekleyebilirim ki Havva Hoca her zaman bir öğretmenden çok bizim yanı başımızdaki bir ablaydı, bir anneydi, bir teyzeydi. Yani nasıl kendinize yakın görüyorsanız o konumdaydı. Ne zaman kapısını çalıp hocam çok mutsuzum ya da ben bu konuda iyi değilim ya da kendi özel hayatımızla ilgili, kendi problemlerimizle ilgili bir konuda konuşmak istesek o an işi her neyse bırakıp bizimle ilgileniyordu. Belki de onu onun için unutamıyoruz. Onun için çok yakın görüyoruz kendimize. Ama o sınıfa girdiğinde Havva Hoca'ydı <laughs> ve saygınızı korumak zorundaydınız. O disiplinin içerisinde olmak zorundaydınız. Rize'de de böyle oldu. Sabah 10'dan akşam 8'e, 9'a kadar derslerimizi çalıştık, sorularımızı çözdük, sınavlarımızı olduk. Fakat o saat akşam 9'dan sonra yine o eğlenceli, o her anımızda yanımızda olan kadın vardı. Çok iyi geldi bize. Hem çok çalışıp hem nefes almamızı sağlayan bir dönem oldu bizim için. Hatta sadece Rize'ye götürüp nefes almamızı sağlamıyordu. Okulda da nefes egzersizi derslerimiz oluyordu. Havva Hoca sayesinde artık düzgün ve doğru nefes <laughs> alabiliyorum, öyle söyleyeyim. Öğrencilerini her zaman dinleyen, aslında her şeyde çok iyi olmasına rağmen, bilgili olmasına rağmen bizim de yeniliklerimizi kabul eden, görüşlerimize açık bir kadındı. Yani bir kere sabah 5'te hocam bu okula gelsek, ders çalışsak ne olur dedik. Gelin ben de gelirim dedi ve gerçekten sabah 4.30'da bütün öğrencileri buradayken, test çözerken elinde taze simitleriyle <laughs> gelip birlikte ders işleyip çok güzel kahvaltılar yapardık. Çok verimli geçerdi. Bu okulda okumak çok zor. Çünkü gerçekten hedefi olan insanlar, gerçekten bir yerlere gelmek isteyen insanlar ancak burada başarıyı yakalayabilirler. Çünkü hedefinize gitmek için her şeyi yapmayı kabul ediyorsanız, bütün zorluklara göğüs germeyi kabul ediyorsanız, siz Havva Ekşi Büken Anadolu Lisesi'nde çok mutlu olursunuz ve mezun olduğunuzda da istediğiniz üniversitede olursunuz. Orada görürsünüz kendi adınızı. Evet, istediğim bölümde okuyorum. Marmara Üniversitesi'nde kimya okuyorum ve bunu isteyerek yazdım. Aslında Buket ne okumalı, nerede çalışmalı, ne yapmalı, ileride neyle ilgilenmeli? İyi ki bu okula geldim. İyi ki bu Anadolu Lisesi'nde okudum. Geç de olsa iyi ki Havva Hoca'yla ve onun öğretmenleriyle tanıştım. Çok mutluyum. Buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. Bütün emekleri için, bütün ilgileri için, bütün fedakarlıkları için ve bize aslında her şeyden önce nasıl insan olmalıyız? Anne babalarımıza nasıl davranmalıyız? Küçüklerimize nasıl davranmalıyız? Biz çevremizden bakıldığında nasıl iyi olmalıyız? Bu karakterle ilgili, kariyerle değil. Biz aslında önce bunu öğrendik. Onun için onları asla unutmayacağız. Her zaman kalbimizde olacaklar. Her zaman bizde yerleri çok özel, çok farklı. Çok teşekkür ederim. İyi ki buradaydım.